Evet değerli dostlarım, söz ve müziği bana ait olan, çok da konuştuğumuz, bizim bu yörede çok konuştuğumuz bir kelime olan çisten üzerine yazdığımız bir eser. Şimdi sizlere onu seslendireceğim. Eseri yazarken herhangi birini hedef almadık, öylesine. Çarşı pazar gezersin, gevezelik edersin. Çarşı pazar gezersin, gevezelik edersin. Sağda solda konuşur, susmayı bilmezsin. Sağda solda konuşur, susmayı bilmezsin. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Dur derim durmazsın, oturmayı bilmezsin. Dur derim durmazsın, oturmayı bilmezsin. Lüzumsuz konuşur, susmayı bilmezsin. Lüzumsuz konuşur, susmayı bilmezsin. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Hatır gönül bilmezsin, dedikodu edersin. Hatır gönül bilmezsin, dedikodu edersin. Her şeyi konuşur, susmayı bilmezsin. Her şeyi konuşur, susmayı bilmezsin. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Çişten, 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 çiştensin ömür. Kız ben, kız ben, kız ben, kız ben, sana gitmem dünür. Saygılar.